bin dokuz yüz kırk sekiz senesinde Şile havalisinde, doğumum Şile olduğu için efendim ava gittim. Dağda gezen bakır para nedeniyle bana tutku oldu. Şile havalisinde yetmiş beş yaşında bir adam kahvede otururken dedi ki falanca yeri biliyor musunuz? Biliyoruz dedik. Bir kale dedi. Kalenin karşısında bir dağ olacak dedi. Efendim bir kilometre karşısında dağ. Biz bu adamı aldık götürdük. Dağın üstüne çıktık. Arkasını döndü. Burada dedi, doğuda dedi bir dere olacak dedi. Doğu tarafında dere var ama görünmüyor. Gösterdik, indik aşağıya, işte burası dedik, gösterdik. Tamam dedi. Burada dedi büyük bir ulu ağaç olacak dedi. Ulu ağacı da gösterdik arkamızda. Bir adım saydı bir yere, çalıların içine. Şurayı temizleyin dedi. Temizledik. Efendim kazın dedi burayı. Bir karışta bir taş çıktı. Kaldırın bu taşı dedi. Kaldırdık taşı. Efendim bir teneke çürümüş kutunun içinde yarım kilodan fazla el büyüklüğünde bir altın levha çıktı. Üstünde domuz resimleri var, çoban resimleri var. Efendim biz hepimiz sekiz kişi sevindik. Efendim adam dedi ki tamam. Bu müjdesi. Müjdesi ne demek? Bunun dedi ilk işareti bu dedi. Bu çok kıymetli para dedi. Hesap ettik, bu yarım kilodan fazla, aşağı yukarı okkalıyoruz. Efendim bu tutar en azından on beş yirmi bin lira. Bulacağımız paralar milyarlar eder dedi. Efendim ben dedi şimdi öbür haritayı getireceğim dedi. Bu sizde kalsın. Benim size itimadım var dedi. Yalnız kaçmayın dedi. Efendim gelin aynı köyde bekleyin dedi. Ben gidiyorum. Yalnız dedi benim yol param yok. Bir yere para vereceğim. Bana iki bin lira lazım dedi. Biz arkadaşlardan o gün zar zor topladık. iki bin lirayı verdik adama. O gitti. Biz de geldik. Bekledik, dediği günde gelmedi. Bir hafta, iki hafta, bir ay, bir sene hala bekliyoruz, on senedir gelmedi. Efendim işimi gücümü bıraktım. Delikanlıydım, gençtim o zaman. Efendim.
Gece gündüz çalıştınız.
Gece gündüz çalıştım. Artık ellerim patladı da atletimi yırttım, ellerime sardım. İki metreden fazla inmişim. Yalnız kazıyorum ki paraya yalnız sahip olmak için. Efendim toprağa döndüm, arkama atarken duvar yıkıldı. Kazdığım duvar yıkıldı, altında kaldım. Fakat kafam dışarıda kaldı. Saatlerce elimle toprakları çeke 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 kendimi dışarı çıkardım. Çıkardım ama belim zedelenmiş. Aylarca çektim.
Efendim bir bakır para buldum şimdiye kadar. Müzeye götürdüm. Değeri iki buçuk liraymış. Bulduğum para bu. Hemen hemen otuz seneye yakın yüz bin liranın üstünde para harcadım. Ayrıyeten de kaybettiğim işlerde bir bu kadar olur. iki yüz bin, iki yüz elli bin kaybım oldu. Şimdi kazıya giderken evvela milyoner olacağımızı tahmin ediyoruz. Milyoner olacağız, zengin olacağız. Gelir gelmez efendim bir daire, bir araba alacağız. Üstümüze başımıza alacağız. Yahut işimizi efendim ilerleteceğiz. Efendim böyle bir ümitle gidiyoruz. Neşeli neşeli gidiyoruz. Bir şey bulamayınca arabaya giriyoruz. Dört kişi miyiz arabada, beş kişi mi? Efendim geliyoruz. Hiçbir ses çıkmıyor. Hiçbirimizden ses çıkmıyor.